Yarından itibaren Aksaray'ımız nelerle karşılaşacak?
Somuncu Baba Hazretleri Aksaray için çok kıymetli, çok değerli. Tabii büyük bir heyecan var. Yani bu heyecana şehrin valisi olarak asıl amacımız şu. Bu mübarek bir bölge. Yani Aksaray mübarek bir bölge. Ve yanı başında Konya, Mevlana. Orası da mübarek bir bölge. Hemen yanı başımızda Nevşehir'de Hacı Bektaş Veli, Kırşehir'de Ahi Evran, Ankara'da Hacı Bayram Veli baktığım zaman bu dağ ve birbirine komşu olan vilayetlerde muhteşem ilim önderleri ve öncülük yapmış manevi önderleri vardı ve apayrı bir heyecan. Bizim amacımız bu Ruhi Vuslat anma törenlerini, programlarını her yıl aynı Konya'da Mevlana için Şeb-i Arus törenlerine benzer güzel bir geleneğe büründürmektir bizim amacımız. Ve üniversitemiz, belediyemiz, Aksaray Belediyemiz, sivil toplum kuruluşlarımız ve şehrin bütün kanaat önderleri, kuruluşları, herkesin fikrini alarak biz bunu yapıyoruz. Bu ikinci yıl dönümünde Sayın Meclis Başkanımız Numan Kurtulmuş'un da iştirak etmesini, bizleri kırmayıp da Aksaray'ın gönlüne taht kurmasını ve Perşembe akşamki programa iştirak etmesini ben gönülden çok kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah kendilerine razı olsun. Yani devlet olarak bu programa ne kadar önem verildiğini bir kez daha hissetmiş olduk. Sayın Meclis Başkanımızın bu anma gününe gelmeleri, bundan sonraki programları daha akıcı, daha detaylı, daha dokunaklı ve oturaklı olması konusunda çok anlamlı görüyorum. Meclis Başkanımız Kültür Bakanlığı da yapmış bir şahsiyet, önemli bir figür. Aynı zamanda akademisyen olması bu buraya gelişini çok daha anlamlı kılıyor. Evet, baktığımız zaman gerçekten Ruzi Vuslat, tabi burada Vuslat kavuşma anlamında, Ruz gün anlamında, Farsça, yani kavuşma günü. Yanı başımızda komşumuz Konya'da Mevlana Celaleddin Bu yıl dönümü Şeb-i Arus törenleri de yine aynı anlama geliyor. Yani burada Şeb-i Arus düğün gecesi anlamında. Yani ölümünü düğün gecesi olarak tarif ediyor. Yani her ikisinin buluşma noktası ölüm aslında bir yok oluş değil, bir kavuşma olduğu. Cenab-ı Hakk'a kavuşma olarak nitelendirilmesini ben çok anlamlı görüyorum. Aslında biz insan olarak önce insan olmayı hedeflememiz gerekiyor. İnsan olabilmek için, insanlara iyi davranabilmek için, ahlaklı, karakterli, düzgün insan olabilmek için bir kere bu dünyanın gelip geçici olduğunu, bir yolcu olduğumuzu ve asıl hayatın ölümden sonra başladığını, asıl kavuşmaların, buluşmaların, bir araya gelmelerinin ölümden sonra olduğunu ve en önemlisi Cenab-ı Hakk'a kavuşma günü olduğunu eğer biz bu programlarda anlayabiliyorsak, gerek Şeb-i Arus'ta, gerek Ruzi Vuslat'ta, Mevlana ve Somuncu Baba Hazretleri'nde bunu hissedebiliyorsak, biz gerçekten amacımıza ulaşmış sayılırız. O yüzden ben bu anma günlerini çok önemli görüyorum. Somuncu Baba Hazretleri çok büyük bir alim. Yani düşünün ki Bursa Ulu Cami'de Cuma günkü hutbesinde Fatiha Suresini 7 ayrı tefsirde tefsir yapabileceği noktasındaki kabiliyeti ne kadar büyük bir alim olduğunu ayrıca gösteriyor. Evet, bu etkinlik sadece tabii bir anma değil. Bunun ötesinde Somuncu Baba'nın irfanını ve hikmetini yeniden ihya eden büyük bir kültür ve gönül hareketidir şeklinde yorumlamak gerekiyor. Aksaray Şehri Süleha, Salihler şehri, Darul İlim, ilimler şehri olarak geçiyor. Tam da Somuncu Baba'yı tarif eden aslında bir şiir. Bu şiirin bu dokusunu muhafaza etme ve devam ettirme noktasında aslında bu törenin, bu etkinliğin ne kadar değerli olduğunu ayrıca vurgulamak isterim. Evet, yarın çarşamba 19 Kasım ve ilk gün programlarımız yarın sabah inşallah Somuncu Baba Camii'nde sabah namazıyla başlıyoruz ve orada startı veriyoruz. Sabah namazında tabii seyri destür buluşması. Yani biz bu etkinliklere başlarken Somuncu Baba Hazretleri'nin manevi şahsiyetinde bir izin alıyoruz bu programlara başlarken.
Bu izni aldıktan sonra tabii Somuncu Baba Hazretleri'nin ruhuna inşa edilmiş bir temsili fırın var orada. Oradan üretilen somunlardan biz vatandaşlarımıza dağıtacağız. Ve somun yerlere, değişik yerlere yine Somuncu Baba Hazretleri'nin ismi verilerek herkesin görselliğine hitap edecek şekilde büyük bir kazanım olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Efendim, <coughs> Somuncu Baba'nın ölümünün 613. Vuslat yıl dönümünde vatandaşlarımızı bu Aksaray FM aracılığıyla davet ettiniz. Aksaray Valiliği, Aksaray Belediyesi olarak güzel bir programa ev sahipliği yapacaksınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız katılacak, diğer davetliler katılacak. Ve Aksaray'ın böyle önemli bir değerini tekrar hatırlanması, onun manevi duygularının, bilgilerinin, ilimlerinin gelecek nesillere aktarılması anlamında sizlerin yapmış olduğu bu öncülüğü gerçekten takdir etmemek elde değil. Ben şöyle bir soru sormak istiyorum Sayın Valim. Zaten siz detay bilgi verdiniz. Somuncu Baba'nın Anadolu'daki manevi etkisinin bugün hala güçlü kılan temel unsur için neler söyleyebilirsiniz?
Somuncu Baba Hazretleri dediğim gibi kendi kişiliğini, yani manevi büyüklüğünü, öncülüğünü, önderliğini gizleyen, onu sır olarak zaten bunun filmi de çekildi biliyorsunuz. Aşkın sırrı, işte orada bir aşk var ve sır var. İşte onu o sinema filmi bunu özetliyor. Bu arada yönetmenimiz de Kürşat Kırbaz'ı gerçekten tebrik ediyorum. Kendisini de az önce bu vesileyle programımıza davet ettik. Kendisi de çok mutlu oldu, sürpriz oldu kendisi için. İnşallah Perşembe günü akşam Kürşat Bey'i de aramızda görerek bu sinema filmini yine vatandaşlarla birlikte izleyeceğiz inşallah.
Senaristi Mahmut Ulu'yu da davet edelim Sayın Valim.
Mahmut Ulu'yu da birlikte davet edelim. Ama gönül ister ki inşallah bundan sonraki hedefimiz sinemaları arttırmak, dizi yapmak. Özellikle dizi çok önemli. Çünkü dizi daha çok aileye yön veren, ailede iz bırakan, sürekli arz eden bir yapısı var. Somuncu Baba dizisinin ki Yunus Emre'nin dizileri var.
Örnek olması.
Manevi önderlerin bazılarının dizileri var. Aynı o şekilde Somuncu Baba Hazretleri'nin de eğer dizilerini yaparsak daha yıllara sari kalıcı etkisi olur diye düşünüyorum. Kişiyi İslam'la buluşturan, Cenab-ı Hak'la buluşturan, ahlaki değerlere yönlendiren, Resulullah Efendimizin özelliklerine büründüren ana etken bence insanı insan yapan merhamettir ve mütevazılıktır. Bu her ikisini de biz Somuncu Baba Hazretleri'nden gördük ve bundan etkileniyoruz. Tüm dünya da etkileniyor. İnşallah etkilenenlerin sayısı her geçen gün daha da artar diye düşünüyorum.